Merhaba arkadaşlar, Sendeyiz Hocam'da köklü sayılarda 4 işlem sorularına geldik sevgili arkadaşlar. Köklü sayılarda 4 işlem, üslü sayılarla köklü sayıların bir farkı olmadığından bahsetmiştik. Tek fark, üslü sayılarda sayının üstünde tam sayı var. Köklü sayılarda ise eğer kökü dışarıya çıkaracak olursak, üslü sayı şeklinde yazacak olursak tam sayı olmayan rasyonel sayılar var. Ve 4 işlem bildiğiniz gibi toplama, çıkarma, çarpma, bölme. İlk önce arkadaşlar konu anlatımında verdiğimiz soru çarpma. Şimdi sevgili arkadaşlar önce şundan bahsedelim. Yine bir notumuzu alalım. Şöyle bir bahsedelim. Bu sorular nelerle alakalı. Şimdi bir, köklü sayılarda toplama, çıkarma yapılırken kök dereceleri ve kökün içleri aynı olacak. Tıpkı hatırlar mısınız? Üslü sayılarda ne dedik toplama çıkarmada? Taban ve üst aynı olacak ve katsayıları toplayacağız. Burada da taban dediğimiz kökün içi, üst dediğimizde kökün derecesi. O halde kök derecesiyle kökün içi aynı olan sayıların sadece katsayılarını topluyoruz ya da çıkartıyoruz. Örnek olarak mesela 2 kök 5 artı 4 kök 5 eksi ne diyelim 3 kök 5. Şimdi dikkat edin, her birinin içi kök 5, derecesi 2. O zaman ben sadece katsayıları topluyorum veya çıkartıyorum. 4 artı 2 6. 3 çıkart. Ne yaptı arkadaşlar? 3 kök 5 yaptı. Toplama çıkarmanın mantığı bu. Hocam ya aynı değilse toplayamazsın. Mesela aynı değilse nasıl gelir? Mesela kök 12 der. Artı ne diyelim kök 75 der. Şimdi sevgili arkadaşlar kök 12 içerisinde 12 var ama dışarıya çıkan sayılar var. 12 neyle neyin çarpımı? 4 ile 3'ün. O zaman 4 dışarı çıkar. Kim içeride kalır? 3 içeride kalır. O zaman 4 dışarıya 2 diye çıktı. 2 kök 3 artı. Peki kök 75? 75 de 25 çarpı 3'tür. Zaten şu 3'ü yakaladık, toplama verilirse bize diğeri de muhakkak içleri 3 olacak. 5 diye çıkar dışarı 25. İçeride 3 kalır. Bakın kök içleri aynı oldu. 5 2 daha 7 kök 3. Toplama çıkarmanın mantığı bu. Çarpmada ise mantık şu arkadaşlar. Kök dereceleri aynı olan sayılar direkt çarpılır veya bölünür. Mesela kök 5 ile kök karekök 2'yi çarptığım zaman karekök 10 yapar. Mantık bu. Örneğin karekök 15'i karekök 2'ye böldüm, 3'e böldüm. Bu da normalde nedir arkadaşlar? 15 bölü 3 demek. Bu da dışarıya bakın 15 3'e böldüm 5, karekök 5 olur. Hocam ya kök dereceleri aynı değilse? Örneğin küp kök 2 ile karekök 3'ü çarpacağım. Dereceler aynı değilse dereceleri önce eşitlersiniz, sonra çarpma yaparsınız. Peki biz dereceyi nasıl eşitliyoruz? Şöyle bir büyükçe açalım. Küp kök 2 çarpı karekök 3. Burada ne var aslında? Bir tane 2 var yazılmayan. Şimdi biri 3, biri 2. Ben buraya arkadaşlar neyle çarpıyorum? 2 ile çarpıyorum 6. O zaman kökün derecesini 2 ile çarptıysam sayının derecesini de 2 ile çarpacağım. Şöyle verelim. Sayının aslında üstünde bir derece yok demeyin arkadaşlar. Bir şey yazmıyorsa derecesi 1'dir. Bunu 2 ile çarpıyorum. Kökün derecesi 2 bakın. O zaman ne yapıyorum? 6 yapmak için 3 ile çarpıyorum. Sayının derecesi 1. Bunu da 3 ile çarpıyorum. Ne oldu burası bakın? Kökün derecesi 6. dereceden 2'nin karesi 4. 6. dereceden 3'ün küpü 27. Şimdi 27 ile 4'ü çarpacağım. Bu da 6. dereceden 4 tane 20, 80, 4 tane 28, 108 yapar. Mantığımız bu. Şimdi o zaman bakalım. Eğer bana sorularda kök dereceleri aynıysa zaten işlemim çok kolay. Ne verilmiş bana? Çarpma. Kök dereceleri aynı mı? Aynı. O zaman arkadaşlar şu katsayıları bir çarpalım. 3 kere 2 6, 6 kere 4 24. 24. Kök. Kökün içinde neler var? 6, 2, 5. Hepsini çarpın arkadaşlar. 6, 2, 5. Bakın tek tek çarpmayın. Zaten sadeleşecek. Aşağıya bakıyorum. 6 karekök 15 var. Şimdi dikkat edin. 24 ile 6'yı sadeleştirdim. Burada ne kaldı? 4. Burada 1 kaldı. Devam ediyorum işlemime. 4 bölü 1. Kök dereceleri bakın aynı olduğu için bunu hatta şöyle bir sileyim. Aynı kökten yazabiliriz arkadaşlar. Yani şunu şu şekilde yazarsak daha kolay olur. 6, 2, 5. Aşağısı da 15. Şimdi bakın 5 ile 15'i sadeleştirdim. 3 kaldı, 1 kaldı. 3 ile bunu sadeleştirdim. 2 kaldı. Sonuç olarak 4 bölü 1 çarpı karekök 2 kere 2 4. Karekök 4 de dışarıya 2 çıkar. 4 çarpı 2'den cevabımız 8 olur. Mantık bu arkadaşlar. Soruları tek kök içerisine de alabilirsiniz. Unutmayın. Çünkü bölmede kök dereceleri aynı olmak zorunda. Geldim ikinci soruya. Bakın 6 kök 5, 2 eksi 2 kök 5 artı 3 kök 5. O süper. Kök dereceleri ve içi aynı. O zaman direkt katsayıları topluyorum. 6'dan 2'yi çıkardım ve 3'ü ekledim. Artı 3. Bunun başına da kök 5 yazdım. 6'dan 2 çıkardım 4 artı 3 7 kök 5. Cevabımız 7 kök 5 Denizli. Üçüncü soruya geldik. Kök dereceleri aynı ama içleri farklı. Ne dedik? Muhakkak aynıdır arkadaşlar. Bakın burada 3 kalmış. Dışarı çıkmaz. O zaman burada da 3 olacak. 48'in içinde de 3 olacak. 3 kere kaç 27? 9. 3 kere kaç? 48, 16. O zaman düzenleyecek olursak 4 kök 3 artı 9 dışarıya 3 diye çıktı. 3 kök 3 artı pardon eksi 16 nedir arkadaşlar? Dışarıya 4 diye çıkar. 4 kök 3. Bakın hemen geldi. Artı 4 kök 3 eksi 4 kök 3 gitti. Cevabımız ne oldu? 3 kök 3 Denizli seçeneği oldu. Geldik 5. 4. soruya. Bu sefer dereceler küp kök olsun. 4. dereceden küp kök 2 artı 3. dereceden pardon. 3. dereceden 54. Şimdi arkadaşlar burada 2 varsa 2 çünkü dışarıya çıkmaz. O zaman burada da muhakkak bir 2 olacak. 2 ile neyi çarparsam 54 yapar? 27. Bakın 27 ayarlı bir sayıdır. Küp kökün dışına çıkıyor. O halde işleme devam ediyorum. 4 küp kök 2 artı 27 dışarıya 3 çıkar. Çünkü 3'ün küpüdür arkadaşlar. 27 unutmayın. 3'ün küpüdür. O zaman küp kök 27 de dışarıya 3 diye çıkar. O halde 3 küp kök 2. Kök dereceleri aynı, içleri aynı. 4 artı 3 daha ne yaptı? 7 tane küp kök 2 yaptı. Ana mantığımız bu Adana. Geldik 5. soruya. 5. dereceden 15, 5. dereceden 15. O süper. Dereceler aynı. O zaman sadece katsayıları topluyorum. 9'a 4'ü topladım. 13. 6'yı çıkartın. Ve derecesi 5. dereceden kaç yaptı? 5. dereceden 15. 13'ten 6'yı çıkartırsak arkadaşlar 7 5. dereceden 15 yapar Adana seçeneği. 6 soruya baktığım zaman çarpma. Dereceler aynıysa hiçbir şey yapma. Dereceyi yaz. Kök derecesini tek kök yaz. Sayıları çarp. 3 çarpı 5 çarpı 15. Bakın arkadaşlar karekök 3 kere 5 15 çarpı 15 oldu. Bu da nedir? 15'in karesidir. 15'in karesi de dışarıya karekök olduğu için 15 diye çıkar. Güzel bir soru Edirne. Geldik 7. soruya. Hem toplama hem çarpma vermiş. Benim ilk işim şu kökü her iki ifadenin içerisine dağıtmak. O zaman 4 kök 2 ve köklü sayılarda çarpmada sayılarla sayılar, harflerle harfler, köklerle kökler çarpılır. O zaman bunun başında aslında ne var? Bir tane kök 2 var. 1 kere 4 4. Kök 2 çarpı kök 2 kök 4 yapar. Artı 1 kere 2 2 sayıyla sayıyı, köklüyle de köklüyü. Kök 2 çarpı kök 8 kök 16 yapar. Şimdi 4 dışarıya 2 diye çıkar. Eşitliğimizi koyalım. 4 kere 2 artı 2. 16 da dışarıya arkadaşlar 4 diye çıkar. Ve 8 artı 8 oldu bakın. Bu da ne yaptı? Toplamı 16 yaptı. Edirne seçeneği. 8. soru. Köklü sayıda hem çarpma hem bölme var. O zaman tek kök içerisinde yazıyorum. 15 çarpı 5 bölü 3. Bakın sadeleşir. 3'ü 3'e böl bir defa. 15'i 3'e böl 5 defa. Ne oldu burası arkadaşlar? 5 çarpı 5. Bu da kök 25 ya da 5'in karesi. Bu da dışarı ne diye çıkar? 5 diye çıkar Denizli seçeneği. 9. soruya baktığımız zaman çarpma var, sonra çıkarma var. Önce o zaman şu çarpma yapıyoruz. Ne dedik? Sayıyla sayı, kökle kök. O zaman 3 kere 4 12 Kök 6 eksi kök 24. Şimdi bunlar arasında işlem yapacağım. Lakin kök içleri aynı değil. O zaman diyorum ki kesinlikle burada bir 6 vardır. Bakıyorum 6 kere kaç? 24. 4. O zaman 4 dışarıya çıkıyor. 12 kök 6 eksi 4 de dışarıya 2 çıktı. 2 kök 6. 12 taneden 2 tane çıkarsa 10 tane kök 6 kalır gençler. Edirne seçeneği. Geldik 10. soruya arkadaşlar. 0,75 artı 0,27. Köklü sayının içerisinde ondalıklı sayı var. Şimdi bunun birçok yolu var ama şöyle yapalım. 0,75, 0,27. Şimdi açtığım zaman önce ondalıklı sayı olarak çözelim. Sonra kısa yolunu da vereyim ben size. Nedir bu arkadaşlar? 75 bölü 100'dür. Güzel. Artı 27 bölü 100. Bu da tamam. Peki. 100 dışarıya çıktı. 100 dışarı ne diye çıkar? 10 diye çıkar. Ama hatta şöyle yapalım. Önce bir açalım bunu. Daha kolay görün. 100 dışarıya çıkıyor ama 75 dışarı çıkmaz. Peki 75 nedir arkadaşlar? Kökün içerisinde 75 3 çarpı 25'tir. Hani karekök olduğu için kareleri arıyorum içerisinde. Bölü 100. 27'de nedir bakın? 9 çarpı 3'tür. Bu da 3 çarpı 9 bölü 100. Şimdi dikkat edin, dışarı çıkanlar 25, 100. Burada da 9 ve 100. 25 dışarıya 5, 100 dışarıya 10 ama içeride bir tane kök 3 kaldı. Artı 9 dışarıya 3, diğeri de dışarıya 10 ve içeride bir tane kök 3 kaldı. Zaten toplamada benim amacım kök içleri aynı olması gerekmiyor mu? Evet. O zaman zaten aynı. Hocam 5 bölü 10, 3 bölü 10'u toplarsak katsayıları 8 bölü 10 yapar kök 3. Seçeneklerde bulunmaz çünkü sadeleşir. 8 ile 10'u 2'ye böl 4, 2'ye böl 5. O zaman bizim cevabımız sevgili gençler 4 bölü 5 kök 3 olacak. Seçeneklere bakıyorum. 4 bölü 5 kök 3. Geldik arkadaşlar 11. soruya. Ha, şunu hocam kısa yolunu vermediniz. Şimdi arkadaşlar 0,75 ya bu. 0,75. Bu 3 tane 0,25'tir. Artık hani bazı sayılar var. Özel sayı gibi düşünebilirsiniz. Bunları ezbere bilmem lazım. Hani 25, 16, 81, 27, 9 çarpı 3'tür. 48, 16 çarpı 3'tür. Bu da nedir arkadaşlar? 3 çarpı 0,9'dur. Şimdi 0,25 bir kareköktür. Hani 25 karekök 5 diye çıkar. Bölü 100 olduğu için 0,25 0,5'in karesidir. İçeride kök 3 kaldı. Artı 0,9 0,3'ün karesidir. İçeride kök 3 kaldı. 0,5 0,3 daha 0,8 kök 3 yapar. 0,8 de 8 bölü 10 kök 3 yapar. Hani rasyonelle uğraşmayın diye. Şimdi bir sonraki soruyu böyle çözelim. 0,25 artık biliyorum. 0,25 nedir arkadaşlar? Dışarıya 0,5 diye çıkar. Artı 0,16 4 diye çıkar. 2 virgül olduğu için 0,4 diye çıkar. 0,09 bakın 9 dışarıya 3 çıkar. 2 tane olmak zorunda çünkü karekökte 100. 100 dışarıya 10 çıkar. O zaman bu da 0,3 çıkar.
Eksi 0,04. Bu da dışarıya arkadaşlar 0,2 çıkar. Şimdi toplayalım. 0,4, 0,4, 0,9 bölü 0,1. Bu da rasyonel sayılarda bölmeleri hatırlayın. Virgülden sonra gelen sayılar aynı olduğu için 9 bölü 1 olarak virgülleri görmeden bölme yap ve sonucu yaz demiştik. Ceyhan seçeneği. Geldik arkadaşlar 12. soruya. A kök 15, B kök 3, C kök 5 olduğuna göre 2A bölü B çarpı C nedir? Yani ben şunu istiyorum. 2 A'mız kaç burada? Kök 15 yazdım. Bölü. B'miz kaç? Kök 3. C'miz kaç? Kök 5. Çarpma bölmede kök dereceleri aynı olduğu için o zaman hepsini tek kökte yazabilirim. Bakın büyükçe yazıyorum. 15 bölü 3 çarpı 5. Arkadaşlar 3 çarpı 5 15. O zaman burası ne oldu bakın? Kök 15 bölü 15. 15 bölü 15 nedir? 1'dir. O zaman 2 tane kök 1. Kök 1 de dışarıya 1 diye çıkar. 2 kere 1'den doğru cevabımız 2 oldu. Edirne seçeneği diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Köklü sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri bu şekilde yapıyoruz. Unutmayalım. Kök dereceleri aynı olan sayıları direkt çarpıp bölebiliyorsunuz. Değilse dereceleri eşitledikten sonra 4 işlem yapıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.